Kim gönderdi lan sizi buraya?
Abi kimse göndermedi. Biz oyun oynuyorduk. Mesele kazandığımız şeyse bırakır gideriz. Canın sağ olsun abi.
Bir de bağış mı yapıyorsun lan çakal? Lan burada bir şey bağışlayacak biri varsa benim. O da istersen canını bağışlarım.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Kurt Dayı'nın kanalına hoş geldiniz. Her şeyin sonu olduğu, her şeyin başlangıcı olduğu gibi her şeyin de bir sonu vardır. Ve burada da artık Cumhuriyet'te de sonu geldi. Artık buradan içerik gelmeyecek arkadaşlar. 4 hesap geçireceğim Ezel'e. Ezel'e gideceğim çünkü. 4 hesap. İkisi full item olacak. İkisi herhalde büyük ihtimal ay ışığı. Daha şu anda satılacak bir sürü şebnemler var. Onları satarız. Yani ay ışığına neyine çeviririk. Bu hesapta neler gidecek? Genelde hepsi Ninja'da. Bakalım. Bilmem neler var burada gideceklerden. Burada gidecek herhangi bir şey yok. Şu herhalde şunları götüreceğiz. Kritik delici, kritik delici. Bir de şu 200'lü. Artı şunları götüreceğiz. Zaten bunu yan karakterinde de gidecek. Kuşağı yan karakterine takarız. Bakalım. Deliciler, kritikler başka. Buradan gidecek bir şey yok. Buradan da ne gidecek? Büyük ihtimal şu iki peti götüreceğim. İki pet artı şuradan ne gidebilir? Bu bağlamayı boş ver. Şunu alırım. Şunu yine bir şeyler, eğer boş şeyler bulursam itemlere efsun atarım. Şunların ikisi garanti gidecek. Eldivenle. Çünkü bu eldiven çok ihtiyacım var. Bunu boş ver. Eğer yer olursa da çiçek çocuklarına şu paketleri de alır, paketleri de götürürüm. Buradan da bu taraftan da yani binekleri götürür müyüm götürmem amade. Yer durumuna bağlı. Metal var burada. Belki metale burada bir şeye basabiliriz. Burada ne var? Titan, zırh, kostümler, 21 emiş kuşağımız var. Bunlar günü gelmeden biter, satarız. Artı itemler var.
Ve Ninja'ya geçelim. Ninja'da neler gidecek, neler kalacak. Buradan iki karakter. İki karakter de Ninja'nın yan karakteri var. Ayrıca ben onu app'le aldım. Nasıl aldık app'te? Dur göstereyim ya. Uf. Daha bunu almadım da alacağım. <laughs> Yükleme yaptıktan sonra şunu alacağım arkadaşlar. Zaten bu bizim. Bir görev, biyolog var. Biyolog bitince zaten az bir şey kaldı biyoloğun bitmesine. Zaten otomatik oluyor zaten. Bunu da aldıktan sonra karakterini al götüreceğiz. Ninja'mız hazır arkadaşlar. Yani Ninja'mın yan karakteri hazır. Görevleri alındı. Bu hesapta gidiyor. Artı yansıtmasını yaptık. Şu yansıtmayı da herhalde şamanın yanındakine vereceğim. Ve buradan buna yüklemeleri yapalım. Nerede yap? Açtık. Buna ay ışıklarını fullleyelim. İki karakter büyük ihtimal ay ışık fullleyeceğiz. İki karaktere de item fullleyeceğiz. Bunu takabiliyor muyuz? Eşya geliştirme sonraki seviyen düşük diyor. Seviye, ya 20 seviye. Ben bunu 20'ye kasar, bunu da giydiririm. Bir yer daha hazır olmuş olur. Yerimiz. Alalım. Bunları da alalım. Hakikaten ya yer bulabileceğiz mi? Gerçi bunu giyecek, şunu giyecek. Yer alabileceğiz mi ya? 1000 won. 1000 won'u geçecek kadar var arkadaşlar. 1000 won'dan fazla. Hesapladım, 1 won'dan fazla. İtemlerle tak. İtemler, iç itemlerle, bilmem bir şeylerle, her şeyle 1 won. Yaklaşık geçiyor. Bunlar gitmiyor arkadaşlar. Bunlar hiçbiri gitmiyor. Hakanlarımız var. Bak bu tılsımı ben ne yaptım arkadaşlar? 4 tane burada aldım ucuzdu. Artı 4'ü bastım. Bir de karanlık tılsımı aldım. Onu da bastım artı 4. Artı tomboladan bayağı güzel tılsım hasılatımız oldu. Bunu ezelde, hepsini ezelden aldım. Ezelde topladım. Buradan yer sıkıntısı var çünkü. Üst üste eklenmiş olsaydı burada eklerdim. <clears throat> Su taşlarını alsam gayaya dönüştürsem mi bilmiyorum ama boş ver. Kim uğraşacak? Şuradan ninjamıza geçelim. Daha pazarlarımıza diğer hesaplarda şebnemlerimiz, satılacaklarımız bayağı var. Ha, buradan da bunu yaptım.
Bu dandik aynı fiyattaydı arkadaşlar. 19 mu? 19 muydu? Aldım bir tanesi full efsunlu. Efsunluyla zaten efsunsuz aynı paraydı. Aldım bunları, artı 4'e bastım. Elbet lazım olacaklar. Ve ezelde eklenenle birlikte 8, 9, 10 yaparsam artı 10 elbet iş yaparlar bunlar da. Bir yerlerde yaparlar. Pazarımıza bir bakalım ne kadar satışımız olmuş. O 97 bin paramız olmuş. Biraz sonra da diğer şeyden alayım hesaptan şebnemleri tekrar koyalım. 150 ne yapar bu? Yine ay ışığı alırız. Bir de bakalım başka bir şeyler de alabiliriz. Burada şunun hesapta 15, 10, 10 yarı. Arkadaşlar hakikaten alacaktım ama 10 yarılığını buldum. Şimdilik bundan idare edeceğiz. Şunu artı 9 basacağız. Ve ezelde bunu büyük ihtimal bunu kullanacağız. Artı STR'de 6. 7. Efsun'u da ben getireceğim orada. Artı şunları aldım. Kritikli. Artı ezelde de bunları 6. 7. Efsunları ben getireceğim. Şu fena değildi arkadaşlar. Gayet güzel. Ömürlük denilebilir bir şey, bilezik sayılır. Kalkanımız var. Artı daha buralarda gidecek. Buradan ne gidecek bilmiyorum ya. Yer durumuna bağlı. Yer durumuna olursa şunları da götürebilirim. Bakacağız. Harbiden yani şunu da belirtmek istiyorum. Şunu da söyleyeyim size. Tılsım, Ayşık. Şimdilik bu dursun. Gidecek sırası hallederim. Bunlar pek iç açıcı değil arkadaşlar. Değiştirmelik. Hangisi? Bu delici rüzgar yok. Bu değiştirmelik değil. Bu kullanılır arkadaşlar. Bu kullanılacak zaten Ayşe için katta, örümcek zindanında. Bu büyü artı orklara karşı büyük ihtimal iş yapmaz. Değiştirme atacağız orada. Bu rüzgar artı büyü. Bu şeylik arkadaşlar. Nerelikti ya? Çatlaklık arkadaşlar bu bilezik. Şimşek büyü bu da. Bilmiyorum, bunlar herhalde büyük ihtimal satarız. Bu şeylik zaten auralık için aldık. Bunu şuramız için aldık. <laughs> Artı şunlar hep satılacak. Ezel'de de var okey sandıklarım satılacak. Ezel'de o kadar item var ki satılacak arkadaşlar. İçerik çıkartamıyorum çünkü hesaptan artı onları da boşaltmam lazım. Bir an önce Ezel'deki içeriklere geçmem lazım. Yuhara'ya başlangıç yapmam lazım. Bir şeyler yapmam lazım. Aha şu kalkan var arkadaşlar, onu da aldım.
Kulede ben bir kere ay ışığını kulede düşürdüm. Bayağı da iyi düştü. Onun için aldım. Zaten bunu da onun için basmıştım. Artı şu 15 blok arkadaşlar. Sersem artı zeka. Bunu 84 M'ye aldım burada. Bunu götüreceğim arkadaşlar. Eğer yer olursa bunları da götüreceğim. Bunları da 1 M'ye koymuşlardı. Pazara çektim aldım. Yer olursa bunları da götüreceğim. Yoksa kalacak arkadaşlar. Abi şunu da belirteyim son kez olarak. Eğer böyle geçici server açılır da bir ekip arkadaşı lazım bana arkadaşlar. Zaten bildireceğim. Melek, sırf meleğ yapacağım. Eğer melek açık olursa melelik hesaplar kasacağım arkadaşlar. İlk başta hesaba Ninja'ya kasacağım. Arkasından melelik hesaplar gelecek. Amacım belli. Şimdiden söyleyeyim, amacım belli. 200 artı tılsım artı full kusursuz simya yapacağım. Çünkü kafaya taktım. Burada hazırlıksız yakalandım. İnan ki birazcık hazırlıksız yakaladım. Aslında ilk başta aklımı kullansaydım inanır mısın? Yine melelik hesap birini bulurdum. Yine meleğe keserdik arkadaşlar. Ah işte iş işten geçti, ilk başlarda yapacağın her şey. Ama Ezel'den bundan sonra çok güzel içerikler sizleri bekliyor. Hadi görüşmek üzere Ezel'de arkadaşlar. Burada serimi bitiriyorum. İtemlerim, çarlarım geldiğim zaman orada Ezel'de hep birlikte bakarız arkadaşlar. Yani burada artık ne alırsam ne alayım artık videoda göstermeyeceğim. Bu hesaplar geldiği zaman <laughs> hep birlikte görürüz. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Cumhuriyet'te her şeyin başlangıcı olduğu gibi her şeyin de bir sonu vardır. Cumhuriyet güzel. Hakikaten güzel serverdi ama geçici. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.